Sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte yirmi üç Ekim iki bin yirmi beş Perşembe gününün Süper Loto çekiliş sonucuna bu videomuzda beraber bakacağız. Sizler hafta Salı, Perşembe ve Pazar günleri saat yirmi bir otuzdan sonra anında Süper Loto çekiliş sonucu öğrenmek için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı, bu videomuzu beğenmeyinseniz biz de sizlere Süper Loto sonuçları çıkanın çıkanmaz gerekli tüm bilgilendirmeyi gerçekleştirmeye çalışalım. Tali numaralarımız on dört, yirmi üç, otuz altı, kırk beş, kırk yedi, kırk sekiz. Bunlar bizim Süper Loto'daki şanslı numaralarımız. Eğer bu çekilişte iki, üç, dört, beş ve altı bilirseniz bilmiş olduğunuz sayı büyüklüğüne ikramiye kazanabilirsiniz. Süper Loto oyunun kolon bedeli baktığımızda yirmi liradır. İster Milli Piyango bayilerinden, isterseniz de Milli Piyango'nun internet sitesi uygulamasını oynayabilir. Kazandığınız ikramiyenin kontrolünü yine buralardan gerçekleştirebilirsiniz. bir ile on arasından herhangi bir sayı çıkmamış. on yirmi arasından bir numara var. yirmi otuz arasından bir sayı gelmiş. otuz kırk arasından bir numara. kırk elli arasından üç tane sayı çıkmış. elli altmış arasından herhangi bir numara gelmemiş. Eğer bu çekilişte iki bildiyseniz on dokuz lira, üç bilenler yüz altmış yedi lira, dört bilenler iki bin sekiz yüz dokuz lira, beş bilenler yüz otuz altı bin beş yüz yirmi dört lira kazanırken altı bilen kimse olmadığı için yüz iki milyon altı yüz yirmi beş bin dokuz yüz altmış iki T L'lik büyük ikramiye tutarı bir sonraki çekilişe devretmiş oldu. Süper Loto oyunu birden altmışa kadar altı tane numaranın seçimiyle oynanıyor. Bunları kendiniz belirleyebildiğiniz gibi makineye de seçebiliyorsunuz. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle birlikte yirmi üç Ekim iki bin yirmi beş Perşembe gününün Süper Loto çekiliş sonucuna beraber bakmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize